Edindiğimiz bilgiler Türkiye Petrolleri Anonim Ortaklığı'nın Karadeniz'deki Kıyıköy açıklarındaki Tuna 1 kuyusunda doğalgaz keşfi yapıldığı yönünde. Rezerv miktarına ilişkin henüz bir açıklama yapılmadı. Ancak Enerji Bakanlığı'ndan edindiğimiz ilk bilgiler rezerv miktarının 2020 yılında dünyada keşfedilen rezervler arasında ikinci sırada yer alabileceği yönünde. Bu da ciddi miktarlara işaret ediyor. Benim tahminim bu sene içerisinde İtalyan ENI'nin Vietnam'da yaptığı yaklaşık 200-250 milyar metreküplük keşfi en büyük keşif olarak değerlendirirsek miktarın 200 milyar metreküp civarında olduğu yönünde. Bu da Türkiye'nin yaklaşık 5 yıllık doğalgaz talebini karşılayacak miktara işaret ediyor. Türkiye doğalgaz üretiminde yıllık talebinin sadece %1'ini karşılayabiliyor. Trakya ve Güneydoğu'daki üretimlerinden. Dolayısıyla yapılacak gaz keşfi büyük önem taşıyor ithalattaki oranı azaltmak için. Bu açıdan çok önemli. Ancak yapılacak açıklamayı çok dikkatli ve açıkçası dikkatli incelemek lazım. Çünkü rezerv rakamları açıklanırken açıklanan rakamın pek bir önemi yok. Önemli olan üretilebilir rezerv miktarı. Yani rezervuardaki gaz miktarının ne kadarının üretilebileceği ve ekonomiye kazandırılabileceği önemli. Bu detaylar da umarım kamuoyuyla paylaşılır. Böylece yapılan keşif ekonomik olarak daha iyi analiz edilebilir, modellenebilir. Karadeniz'de aslında Türkiye doğalgaz üretiyor Akçakoca açıklarında. Ancak bu çok düşük bir miktardı. Yine TPAO tarafından üretilip kuyu başında ihaleyle satılan bir gazdı. Bir dönem piyasadaki en yüksek yerli üretimlerden bir tanesiydi. Tabii burada üretilecek miktar yıllık belki 15-20 milyar metreküp seviyelerine çıkacak. Bu açıdan bu çok önemli. Yapılan keşfin zamanlaması da Türkiye için çok avantajlı bir zamana denk geldi. Çünkü 2021 yılından itibaren uzun dönemli doğalgaz kontratları sona ermeye başlayacak. İlk etapta yaklaşık 16 milyar metreküp civarında bir kontrat sona erecek.
Ardından 2025 yılı civarında 16 milyar metreküp hacimli mavi akım kontratı, devamında İran kontratı sona erecek. Dolayısıyla Türkiye eğer yıllık böyle 15-20 milyar metreküp doğalgaz üretilebilecek bir kuyuya sahip olursa bu kontratlarını yenilemez ve çok büyük avantaj sağlar. Bu bildiğiniz gibi Türkiye'nin enerji ithalatına ödediği rakamlar da çok ciddi seviyelerde. Toplam ithalatın önemli bir kısmını enerji oluşturuyor. Buradaki elde edilecek kazançlar da doğrudan hazine için büyük bir avantaj olacak. Bir önemli nokta daha var burada. Keşfedilen kuyunun lokasyonu da çok ilginç bir yer. Trakya açıklarındaki Kıyıköy bu sene başında işletmeye alınan Türk Akım doğalgaz boru hattının da denizden Türk karaya çıktığı nokta. Eğer buradaki bir yapılacak keşif rahatlıkla Türkiye'nin ihraç edebileceği bir doğalgaza da dönüşebilir. İletim sistemine verildiği zaman Bulgaristan ve Yunanistan'la enterkonnekte hatların olduğu bölgeye çok yakın bir yer. Bu yönüyle de değerlendirilebilir.